Gençler selamünaleyküm. 2025 yılında 12 Temmuz'da Jason'a girebilmeyi göstereceğim size PlayStation 5'ten. Hemen size gösteriyorum gençler. Bakın, gördüğünüz gibi şu an 110 kişi oynuyor oyunu ve ben oyuna girebiliyorum. 2025 12 Temmuz. Hemen size gösteriyorum. Öncelikle gençler ayara geliyoruz. Ayarlara. Buradan A'ya basıyoruz. A'dan ayarlara basıyoruz. İnternet bağlantısı ayarları diyoruz. Buradan kendi internetinizi buluyorsunuz. Bağlanacağınız internete bağlı. Kendi interneti bulacaksınız. Seçeneklere basacaksınız. Şu tuştan. Gelişmiş ayarlar diyeceksiniz. Burada manuel yazıyor. Ben sizde otomatik yazacak bu. DNS ayarları. Burada bütün şifreniz falan, bütün her şeyi var bu internetin. Buradan otomatik değil sizinki. Manuele çekeceksiniz. Şu kodları yazacaksınız. Burada 00 olacak hepsi, ikisi de. Şunların ikisini de yazacaksınız. Durdurup yazarsınız. Ondan sonra tamam diyeceksiniz. Bağlanacak. Bekleyeceksiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra zaten işiniz bitti. Tekrardan oynayabileceksiniz eski günler gibi. Bağlı. Çıkıyoruz. Yine aynı şekilde C'sine giriyoruz. Geldi. Buradan basıyorum. Aynen böyle. Şu an oynayabiliyorum. 110 kişi var, 111 kişi var şu an. Hala oynamaya devam ediyorum. Size yardım edebilirsem ne mutlu bana gençler. Hadi bakayım. Herkesi bekliyorum oyunda.